Herkese merhaba arkadaşlar, ben Game Diffident. Bugün sizlerle Minecraft e, P'de Android'de nasıl e, kostüm yapılır, indirilir onu göstereceğim. İlk olarak bir programımız var, onu indirin. E, programımız da şu arkadaşlar. Şöyle buraya M C P pardon M C P skin yazıyorsunuz, kostüm, ve şunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Ee, sonra bunu indirdikten sonra e, şöyle hemen ona giriyorsunuz, indirdiğiniz kostüm şeyine, programa. Böyle bir açılma menüsü çıkıyor. Sonra e, burada erkek ya da kız e, var. E, sağdaki erkek, soldaki kız. Sağdakine tıklıyorsunuz. Yani erkek seçeceksiniz. Şöyle reklam çıktı. Sonra buradan beğeniyorsunuz bir tane. Ee, ben göstereceğim size şimdi. Ben şunu beğendim. Ee, bakalım başka X-Men var. Bakalım yüz on altı tane var arkadaşlar. yüz on altı tane beğenebiliyorsunuz. Ee, ben şş, bakalım bakalım. Herobrine. Ben bunu beğendim. Şimdi üstüne tıklıyorsunuz e, ve buradan M C P olana tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Bunu tık bende olmuyor. Bunu tıklıyorsunuz arkadaşlar, açılıyor. Şimdi ben göstereceğim. Ben daha önce yapmıştım. Şöyle girelim oyunumuza. Ee, şöyle kreatif, ben daha önce yaptığım için kostüm kendim. Bakın. Şöyle bir bırakalım. Hı. Options diyoruz ve şöyle durun. Göremeyeceksiniz şimdi. Bir saniye. Hmm.
Bir dakika, bir hata oldu. Tekrar deneyeceğim. Ee, gerçekten program güzel, kullanışlı. Gayet. Şöyle Wi-Fi'yi kapatayım. Bakın şimdi. Pardon, benim beğendiklerim vardı. Ee, bunlar beğenmiştim ben. Şunu. Evet, oldu arkadaşlar. Şimdi ben bunu beğendiğim için ben buna gireceğim. Oyuna giriş yapıyorsunuz. Ne diyelim? Hani akşamdı ya o zaman. Kreatif. Kurduk oyunu. Ve olmamış. He, dur dur dur. Tamam, anladım. Şöyle. Ve buna tıkladık arkadaşlar. Bakın kostümüm burada duruyor benim zaten. Tamam, gel geri, bokunu çıkartma. Ve oyunumuza girip bakın arkadaşlar, oldu. Bakın. Ha arkadaşlar, buyurun. Kostümümüz oldu. Ee, arkadaşlarınızla dolu dolu böyle oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, map falan kurup beraber oynarsınız işte arkadaşlar. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Ee, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın, bay bay.